Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizinle birlikte birinci sınıfta toplama işlemi nasıl yapılır? Bunu öğreneceğiz. Toplama işlemlerimiz var, alt alta işlemlerimiz var. Nasıl yapacağız? İlk toplama işlemimizden başlayalım. 1 ile 9'u toplayacağız. 1'e 9 ekleyeceğiz yani. Toplama işlemi yukarıdan aşağıya doğru yapılır. İlk sayıyı aklımızda tutuyoruz. Aklımızdaki sayı kaç? 1. 1'i aklımızda tutuyoruz. 9 parmağımızı kaldırıyoruz ve 1'in üstüne sayıyoruz. 9 parmağınızı kaldırın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1'in üstüne ekleyelim 9'u. 1, aklımızda 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 9 daha kaç yaptı? 10 yaptı. Şimdi 9'a 8 ekleyeceğiz. Aklımızdaki sayı yukarıdaki sayı. Çünkü işlemimiz yukarıdan aşağıya doğru yapılıyor. Aklımızdaki sayı 9. Ne yapıyoruz? 8 parmağımızı kaldırıyoruz. Kaldırın 8 parmağınızı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 parmağınızı kaldırdınız veya defterde yapıyorsanız benim gibi 8 çizgi çizebilirsiniz. 9 aklımızda, 8'i üstüne ekleyerek teker teker sayıyoruz. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 9, 8 daha 17 yapar. Şimdi 3'e 9 ekleyeceğiz. Aklımızdaki sayı, üstteki sayı 3 aklımızda. Kaç ekleyeceğiz? 9. Haydi 9 parmağınızı kaldırın. Eğer defterde yapıyorsanız 9 çizgi çizeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 3'ün üstüne 9'u ekliyoruz. 3 aklımızdaydı. 1 eklersek ne olur? 4. 1 daha 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 3'e 9 eklediğimizde kaç yaptı? 12 yaptı. Şimdi 7'ye 1 ekleyeceğiz. Aklımızdaki sayı kaç? 7. 7'yi aklımızda tutuyoruz. Bir parmağımızı kaldırıyoruz. 7'ye 1 ekleyeceğiz. 7, 8. 7 bir daha kaç yaptı? 8 yaptı.
Şimdi 7 ile 9'u toplayacağız. Aklımızdaki sayı yine 7. 7'ye 9 ekleyeceğiz. 9 parmağınızı kaldırın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 parmağımızı kaldırdık. 7'nin üstüne sayıyoruz. 7, 1 ekledik 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Parmaklarınızı kapatarak 7'nin üstüne 9'u ekleyebilirsiniz. 7, 9 daha kaçmış? 16. Sıradaki sayımız 3 ile 5. 3'e 5 ekleyeceğiz. Aklımızdaki sayı 3. Ne yapıyoruz? 5 parmağımızı kaldırıyoruz. Hepiniz 5 parmağınızı havaya kaldırın. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi 3 aklımızda, 3'ün üstüne 5'i ekliyoruz. 3'ten sonra kaç gelir? 4. Sırayla sayıyoruz parmaklarımızı kapatarak. 3 aklımızda, onu sayarken parmağımızı kapatmıyoruz. 3 dedik. 4, 5, 6, 7, 8. 3, 5 daha kaçmış? 8. Şimdi de 8'e 4 ekleyelim. 8, 4 daha kaç yapar? Birinci sayıyı aklımızda tutuyoruz. Üstteki sayıyı. Aklımızda 8. Kaç parmağımızı kaldırıyoruz? 4 parmağımızı. 1, 2, 3, 4. Şimdi 8'in üstüne parmaklarımızı kapatarak sayalım. 8 aklımızda. Bir parmağımızı kapattık 9. Bir tane daha kapattık 10. Bunu da kapattık 11. Bir tane daha kapattık 12. 8, 9, 10, 11, 12. Kaçmış 8, 4 daha? 12. 3 ile 3'ü toplayalım şimdi. Üstteki sayımız da 3, alttaki sayımız da 3. 3'ü aklımızda tutuyoruz. 3 parmağımızı kaldırıyoruz. 1, 2, 3. 3'ün üstüne ekleyerek sayıyoruz. 3 aklımızdaydı. 3, 4, 5, 6. 3, 3 daha kaç yaptı? 6. 9'a 4 ekleyeceğiz. Şimdi videoyu durdurun. Benden önce yapmaya çalışın. Bakalım doğru yapacak mısınız? 9, 4 daha kaç yapar? Hangi sayı aklımızda? Kaç parmağımızı kaldırıyoruz? Evet, yaptıysanız şimdi birlikte yapalım. 9 aklımızdaki sayı. 9 aklımızda tuttuk. 4 parmağımızı kaldırdık. 1, 2, 3, 4. 9'un üstüne parmaklarımızı kapatarak sayıyoruz. 9, 10, 11, 12, 13. 9, 4 daha kaç yaptı? 13. 5'e 4 ekleyeceğiz. 5 aklımızdaki sayı.
4 parmağımızı kaldırıyoruz. 1, 2, 3, 4. 5'in üstüne sayalım. 5 aklımızda. 6, 7, 8, 9. 5, 4 daha kaçmış? 9. Sıradaki sayılarımız 5 ile 2. 5'e 2 ekleyeceğiz. 5 aklımızda. Aklımızda 5'i tutuyoruz. Kaç parmağımızı kaldırıyoruz? 2. 2 parmağımızı kaldırdık. 5'in üstüne ekleyelim 2. 5 aklımızda. 5'ten sonra kaç gelir? 6, sonra 7. 5, 2 daha 7 yapar. 9'a 2 ekleyeceğiz. 9 aklımızdaki sayı. 9 aklımızda. 2 parmağımızı kaldırıyoruz. 1, 2. 9'un üstüne sayıyoruz. 9, 10, 11. 9, 2 daha kaç yaptı? 11. Şimdi 7'ye 3 ekleyelim. 7 aklımızdaki sayı. 7 aklımızda. 3 parmağımızı kaldıralım. 1, 2, 3. 7'nin üstüne 3'ü sayalım. 7, 8, 9, 10. 7, 3 daha kaç yaptı? 10. 3'e 2 ekleyeceğiz. 3 aklımızda. 2 parmağımızı kaldırdık. 3, 4, 5. 3, 2 daha kaçmış? 5. Sıradaki soru da size gelsin. 3 ile 9'u toplayacağız. 3'e 9 eklersek kaç yapar? Cevabını bulanlar yorumlara yazsın. Bakalım kimler doğru cevap verecek. Toplama işlemi etkinliğimiz burada bitti. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.